Merhabalar. Bugün size Amerikan Kalp Derneği'nin kanıta dayalı bilgiler ışığında kalp-damar sağlığı için önerdiği on kılavuz niteliğindeki bilgiyi aktarmak istiyorum. Bunlardan birincisi kilo kontrolü yap, sağlıklı kilonu korumaya çalış. Bol sebze, meyve tüket. Rafine değil tam tahılları tercih et. Sağlıklı protein kaynaklarına yönel, bol bitkisel protein, balık, deniz ürünleri. Eğer kırmızı et ve kümes hayvanları tüketeceksen o zaman onların yağsız olanlarını tercih et. Hayvansal yağlar yerine bitkisel yağları tercih et. İşlenmiş gıdalara değil, işlenmemiş ya da minimal işlenmiş gıdalara yönel. Şekerli yiyecek ve içeceklerden uzak dur. Tuz ve tuzlu gıdaları sınırlı tüket. Alkol kullanmıyorsan başlama, kullanıyorsan sınırlı tüketmeye özen göster ve bu kuralları her yerde uygula. Dengede ve mutlu kalın lütfen.